Bir felaket yaşandığında o ilk anların kaosunda aslında bizim görmediğimiz bir dünya var. Sessizce, inanılmaz bir hızla harekete geçen profesyonellerin dünyası. Biz daha ne olduğunu anlamaya çalışırken onlar çoktan yola çıkmış oluyor. Peki kim bu insanlar? Ve o kritik anlarda, saniyelerin bile hayati olduğu o anlarda verdikleri kararların arkasında ne var? Şöyle bir düşünelim. Büyük bir deprem, sel ya da ciddi bir kaza. Her şeyin altüst olduğu o ilk birkaç dakika içinde, o büyük belirsizlik anında sahada gerçekte ne yaşanıyor? Ortalık durulmadan önce kim ne yapıyor? Cevap aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Profesyoneller yardıma koşar. Arama kurtarmacılar, paramedikler, itfaiyeciler, onlar kaosun başladığı yerde görevi devralan insanlar. Ama bunu asla kafalarına göre yapmıyorlar. Attıkları her adım, verdikleri her karar adeta bir oyun kitabına dayanıyor. İşte o kitabın adı Acil Yardım ve Afet Yönetimi Mesleki Beceri Uygulama Rehberi. Gelin şimdi bu kitabın sayfalarını birlikte aralayalım ve bu kahramanların dünyasına yakından bir göz atalım. Tamam, o zaman en temelden başlayalım. Yani her şeyin başlangıç noktası olan yardım çağrısından ve afet yönetiminin ne olduğundan. Bakın, bu iş sadece bir olay olduğunda müdahale etmekten ibaret değil. Birleşmiş Milletler'in de tanımladığı gibi afet yönetimi dediğimiz şey üç aşamalı, çok sistemli bir süreç. Felaket olmadan önce yapılan hazırlık, olay anındaki müdahale ve olaydan sonraki iyileştirme. Yani her bir adım çok önceden düşünülmüş ve en ince ayrıntısına kadar planlanmış. Peki bu büyük resimden çıkıp olayın tam merkezine, yani tek bir profesyonelin yardıma muhtaç birine ulaştığı o ilk saniyelere inelim. O an ne olur? Saniyeler içinde D R A B C adını verdikleri hayat kurtaran bir kontrol listesini işletirler. D yani tehlike var mı? R yani hastanın bilinci yerinde mi? A hava yolu açık mı? B nefes alıyor mu? Ve C dolaşımı devam ediyor mu? İşte bu sistematik kontrol hayat kurtarmanın ilk ve en kritik adımıdır. Tamam, ilk değerlendirme yapıldı, peki ya sonra? İşte şimdi bu profesyonellerin sahada sergilediği o inanılmaz becerilerden bazılarına bakalım. Mesela bir hastanın solunumu durduğunda ya da durmak üzereyken solunum yolunu açık tutmak için endotrakeal entübasyon denen bu karmaşık işlemi yaparlar. Ya da hayat kurtaracak ilaçları ve sıvıları vücuda en hızlı şekilde verebilmek için saniyeler içinde damar yolu açarlar. Şiddetli bir kanamayı durdurmak için turnike uygularlar. Ve bunlar onların cephaneliğindeki yüzlerce teknik beceriden sadece, evet sadece birkaçı. Ama tüm bu ileri seviye tekniklerin arasında belki de hepimizin adını duyduğu ama inceliklerini bilmediği bir şey var. Temel yaşam desteği, yani bildiğimiz adıyla kalp masajı. Kalbi durmuş bir insanda beynin ve diğer organların oksijensiz kalmasını engellemek için adeta vücudun pompasını manuel olarak devralırlar. Bu, hayatta kalma şansını kat be kat artıran bir müdahale.
Ya bu müdahalenin ne kadar hassas olduğunu şu detaylar ortaya koyuyor. Oyun kitabında her şey net bir şekilde belirtilmiş. Dakikada kaç bası yapılacağı, göğüs kafesinin tam olarak kaç santimetre çöktürüleceği. Çünkü bu milimetrik detaylar yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgiyi belirleyebilir. Peki, tek bir profesyonel bunları yaparken sahada bir sürü farklı ekip olunca işler nasıl yürüyor? Şimdi biraz da bu koordine ekip çalışmasına bakalım. Bir afet müdahalesi her biri kendi özel oyun kitabına sahip farklı uzman ekiplerin mükemmel bir uyum içinde çalışmasını gerektirir. Düşünün, itfaiye alevlerle savaşırken arama kurtarma ekipleri enkaz altındakilere ulaşmaya çalışır ve K B R N yani kimyasal, biyolojik, radyolojik tehlikelerle ilgilenen özel birimler gözle görünmeyen düşmanları kontrol altına alır. İyi ama bunca farklı ekip, bunca hareketli parça, bu kaosun ortasında düzen nasıl sağlanıyor? İşte burada sistemin en tepesindeki büyük resme bakmamız gerekiyor. Her şeyin merkezinde çok basit ama bir o kadar da zor bir prensip var: triyaj. Yani kaynaklar kısıtlı olduğunda önceliği en çok ihtiyacı olan ve kurtarılma ihtimali en yüksek olan kişiye vermek. Bu bazen çok acımasız görünen ama daha fazla hayat kurtarmayı sağlayan hayati bir karar verme sanatı. Yani işin sırrı şu. Sahadaki tüm bu aksiyonun arkasında bütün operasyonu yöneten, stratejik kararları alan ve farklı ekiplerin birbiriyle uyum içinde çalışmasını sağlayan bir beyin var. Tıpkı bir orkestra şefi gibi. İşte bu sisteme olay komuta sistemi diyoruz. Peki bu insanlar nasıl bu kadar profesyonel oluyor? İşte bu soru bizi tekrar o oyun kitabına, yani aslında bir eğitim rehberi olmasına geri getiriyor. Bu uzmanlık öyle bir iki haftalık kurslarla kazanılmıyor. Hayır, bu yıllar süren yoğun bir akademik ve pratik eğitimin sonucu. Üniversitelerde afet tıbbından yangın kimyasına, lojistik yönetiminden kriz iletişimine kadar her detayı öğreniyorlar. Eğitimleri de sadece teorik değil, tamamen uygulamalı. Ve bu inanılmaz miktarda özel ekipman demek. Düşünsenize, sadece bir arama kurtarma laboratuvarında öğrencilerin kullanması için onlarca tam vücut emniyet kemeri bulunuyor. Veya yüzlerce metre özel halat. Bu sayılar aslında sadece birer rakam değil. Bunlar bir profesyoneli yetiştirmek için ne kadar büyük bir yatırım ve adanmışlık gerektiğini gösteren somut kanıtlar. Onlar o oyun kitabıyla, o eğitimlerle, o ekipmanlarla her saniye hazırlar. Bu bize hem ilham veriyor hem de aklımıza çok önemli bir soru getiriyor. Bu kahramanlar her zaman hazır. Peki ya biz, birey olarak, toplum olarak bir sonraki afete ne kadar hazırız?